Hedoş, bize anahtarları verir misin?
Veremem kızım. Neriman Hanım çok fena haşlar beni.
Ya Hedoş bak kız kaç saattir aç bile aç buz gibi depoda duruyor. Yazık değil mi?
Ay yazık tabii. Benim de içim paramparça oldu kızcağızın o hallerine. Yemek de götürdüm yemem diyor.
O zaman ver işte Hedoş'um. Ya kızcağız zavallı ilk gecesini depoda mı geçirsin?
Olmaz dedim kızım. Neriman Hanım parça parça eder hepimizi. Ben canıma susamadım.
Hedoş sen söylemezsen Neriman Hanım da bilmez. Zaten sabah Feride Hanım gelince o da böyle bir şeye izin vermez.
Ay alın peki tamam. Ama Defne yine ortalığı ayağa kaldırırsa hepimiz yanarız ona göre.
Tamam sen merak etme Hedoş.
Oy. Yufka yürekli Hedoş'um benim. Teşekkür ederiz.
Defne hadi gel odaya çıkalım.
Bak burası buz gibi, hasta olacaksın. Hadi Defne.
Hadi.
Bak ama bir daha sakın öyle çıldırmak falan yok, tamam mı? Odayı toplayana kadar canımız çıktı zaten. Bak lütfen sakın.
Hadi.
Siz kafayı mı yediniz ya? Ne işi var bunun burada?
Ne yapsaydık Meral'cim? Bıraksaydık da titrese miydi soğuktan?
Aynen öyle yapacaktınız canısı. Aa, ama yapamadınız değil mi? Çünkü acıdınız ona.
Montunu çıkaralım gel.
Ya çok merak ediyorum. Acaba Defne bize eziyet ederken bir an bile acımış mıdır? Hemen soralım kendisine. Defneciğim, sen hiç bizim için üzüldün mü? Ya siz gerçekten süzme salaksınız. Ben gidip Neriman Hanım'a söyleyeceğim.
Meral bizi ispiyonlayacak mısın?
Yani öyle söyleyince kulağa kötü geliyor tabii.
Aman iyi be, ne yaparsanız yapın. Yalnız bu psikopat gece gelip bizim boğazımızı kesmeye kalkışmasın da baştan söyleyeyim.
Meral yeter. Ay gerçekten ya. Defne. Bundan sonra bir şeye ihtiyacın olursa bana söyle, olur mu? Yani ne olursa çekinme. Serkan geldi bugün. Ya seni çok merak etmiş. Sana göz kulak olacağıma dair söz verdim ona.
Efendim.
Alo Serkan, ben Cemre. Defne için aramıştım. Şu an iyi, merak etme.
Sağ ol Cemre.
Tamam, benim kapatmam gerek.
Tamam.